Hesabınıza yeni bir gelir eklemek için sol menüden Gelir Gider bölümüne tıklayın. Ardından Yeni işlem menüsünden Yeni Gelire tıklayın. Açılan bölümden para girişi yapılacak hesabı seçin. İşlem tarihi ve saati otomatik gelecektir. Gelir kategorisini seçin, tutarı girin ve varsa açıklama bilgisini doldurun. Ardından kaydedin. Hızlı bir şekilde gider kaydı oluşturmak için yeni işlem menüsünden Hızlı Gider Fişi seçeneğine tıklayın. Bu alanda gerekli bilgileri doldurun. İşlemin yapılacağı hesabı seçin, ardından kaydedin. Giderlerinizin hangi ürün kalemlerinden oluştuğunu detaylıca kaydetmek isterseniz, detaylı gider fişi oluşturabilirsiniz. Açılan sayfada satıcı bilgilerini, fatura bilgilerini ve ödeme bilgilerini girin. Ardından ürün bilgilerini doldurun. Ürün ile ilgili açıklamaları ekledikten sonra kaydedin. Dilerseniz hızlı işlem menüsünden gider raporunuzu da kolayca alabilirsiniz.